Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Kısecik yeni yapılan TOKİ binalarına doğru ilerliyoruz. Bakın arka tarafta expo alanını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafta da ileride gördüğünüz yeni yapılan TOKİ binaları Kisecik'e bağlı. Önceki videoda buradaki yollar bayağı bir kötüydü. Ama şu an görüyoruz ki yollara asfalt dökülmüş. Bakın ileride de yine bir asfalt çalışması var. Videolarda çok istemiştiniz Part 2'nin gelmesini. Buraya bir paketim olduğu için o sırada sizlere Kisecik'te yeni yapılan TOKİ binalarını çekmek istedim arkadaşlar. Bir önceki videoyla bu videonun arasındaki farkları hep birlikte görelim istedim. Şimdi yine ilk girdiğim yerden girmeye çalışacağım dostlarım. Asfaltlar yapılıyor. Çevre düzenlemesi de yapılmış gibi duruyor. Ağaç ekimleri falan yapılmış arkadaşlar. Bakın sol tarafta gördüğünüz üzere. Bayağı bir yokuştu hatırladığımız kadarıyla. Burada henüz bir asfalt yol çalışması yapılmamış arkadaşlar. Ama çevre düzenlemesine geçilmiş. Yavaş yavaş çevre düzenlemesi yapılıyor. Yine bu yokuşa geldik. Çok dik bir yokuş. Buradaki oturan çocukların oyun alanları biraz dar, biraz kısıtlı diyebiliriz. Sağlı sollu buradaki, yani burada henüz iş var gibi duruyor dostlarım. Teslimat süresi biraz daha uzun sürer gibime geliyor. Daha yeni yeni kaldırım taşlarını diziyorlar. Yollara hazırlanıyorlar dostlar. Biraz daha yukarıya doğru çıkacağım.
Genel bir baktığımız zaman bayağı bir hızlandırmışlar. Bir önceki videoya göre çevre düzenlemesini tamamlamaya çalışıyorlar. Şimdi buradan geri döneceğim. Size yine bir genel geniş açıdan göstermek istiyorum. Ondan önce buradaki TOKİ binasına, TOKİ dairesine giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Karşıdaki açık daireye girelim. Mutfak. Orta derecede büyüklükte bir oda. Burada bir balkon. Bu balkondan da TOKİ etaplarına bakalım. Genel bir baktığımız zaman binalara dair çok bir şey kalmamış. Sadece içerideki ufak tefek dokunuşlar kalmış gibi duruyor. Çevre düzenlemesine geçilmiş dostlarım. Buradan bakıldığı zaman binalar bir 2-3 katlı gözüküyor. Ama yarısı kadar da aşağıda. Videoya başlamadan önce bu her tarafı, her köşeyi çekmek istedim arkadaşlar. Ama o kadar zamanım olmadığı için sizlere böyle bir sadece genel çekim yapabileceğim bu videoda. Kusura bakmayın lütfen. Artık tamamen inşallah çevre düzenlemesi falan her şey bittikten sonra Tamamen sizlere her tarafını çekmeye çalışacağım. Ve bu videomun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorumlar yapmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmadıysanız mutlaka bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Antakya'nın yeniden doğuşunu hep birlikte şahit olalım. Ben elimden geldiği kadar yeni gelişmeleri, TOKİ binalarını, mahalleleri sizlere aktarıyorum. Lütfen sizler de videomu paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.